Merhabalar arkadaşlar. Bugün Trendyol'dan aldığım black gitar, tam şeyini bilmiyorum. Siyah black gitarımı şey yapayım. Markasını da şöyle göstereyim. Şimdi gitarı size tanıtacağım. İlk başta gitar ben çok sevdim. Yani siyah güzel de toz çok olduğu için şey olmuyor ve en sevdiğim yanı gövdesi akustik gitar olması. Yani çok akustik gitar çalıyormuş gibi hissediyorsunuz. Gövdesi akustik gibi olması çok iyi benim için. Daha rahat hissediyorum. Yakında elektro gitar videosu da çekebilirim belki. Gitar çok güzel. Ben çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Çantası da şöyle. Lina Müzik'ten aldım. Şöyle gösterelim. Böyle. Çok güzel. Arkasında askılık da var. Çantanın içinden ilk başta şeyler çıkıyor. Aksesuarlar çıkıyor. Mesela başlayalım. Sap ayarınızı şey yapmak için gösterelim. Bak tam şurada bak bir torna nasıl? Elimin orada tornavida gibi bir şey var. Ona buna şey yapıyorsunuz, sapınız yamuksa. O var. Bunu kenara alalım. Bu var. Akordunuzu şey yapmak için bunu buraya böyle takıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Bunu işe yarıyor. Başka, evet. Başka neyimiz var? Penamız var. Güzel, siyah. Başka sticker'ımız var. Ben iki tanesini yapıştırdım. Çok yardımcı oluyor sticker'lar. Diğerlerini de yapıştırırım başka bir gün. Akordu ilk aldığınızda kaçabilir. Ben bunu bir hafta önce almıştım. Daha akordunu falan hiç yapmadım. Akordunu yapacağım daha sonra. Akordunuz kaçabilir yani. Onu söyleyeyim. Bir tane mendilimiz var. Silmek için. Sonra bir tane Lina Müzik şöyle gitar metodu var. Sonra bu sayfada da bunlar var. Şöyle göstereyim. En son sayfa benim en sevdiğim sayfa çünkü burada gitar akorlarını ve alıştırmalar yapabiliyorsunuz. Bunu köşeye koy. Uzanayım şöyle ve akor cihazımız var. Böyle piliyle yanında geliyor. Ben pilini taktım. Böyle. Böyle güzel açıyorsunuz, takıyorsunuz. Güzel.
Black marka bu da. Başka askılık vardı. Askılık yanında değil, askılığın ipi var. Böyle siyah bir askılık. Şuralara, şu alttaki buraya ve şu yandaki yere takıyorsunuz ve ayakta çalmanız için size yardımcı oluyor. Ve yanında 3 tane pena geliyor. Ben arkadaşlarıma verdim. Ben kırmızıyı kendim aldım. Bu kırmızının sarısı ve açık mavisi var. Bir de böyle şey geliyor. Şurada mavi şey görüyor musunuz? Böyle buna geliyorsunuz. Böyle penanızı böyle koyabiliyorsunuz içine. Koyamadım. İşte böyle koyabiliyorsunuz. Penanız orada duruyor. Bakın şöyle. 3 tane pena vardı. Ben arkadaşlarıma verdim. İkisini de kırmızıyı kendim aldım. Böyle. Pena da çok kaliteli diyemem yani. O kadar da kaliteli bir şey değil. Şöyle yakından göstereyim. Böyle bir pena. Bunu da tekrar yerine koyalım. Ben bir gitarın akordunu yapıp geliyorum. Bir dakika, şunu şuraya koysak. Ben akordunu yapıp geliyorum. Ve yakışıklımızın akordunu yaptık. Akordu kaçtığı için çok olmadı. Yani şöyle. Çok da bozuk değil de. Şimdi biraz gitardan bahsedelim. Gitarın burada black yazdığını görebilirsiniz. Black. Şeyleri metal gelir. Şuraları metal gelebiliyor. Altın da gelebiliyor. Burada şeyleri çevirmek için yerler var. Burada klavye var. Şu boşluklar. Boşluklar. Ben şuraya stickerlar yapıştırmıştım. Burada mesela böyle ses çıkarabiliyorsunuz. İşte farklı sesler çıkıyor. Bak burada bu ses çıktı. Basınca farklı sesler çıkıyor. Yani bir şarkı deneyeyim tap. Evet. 9. senfoniyi denedim. Bir de caddelerde rüzgarı çalalım.
Gitar ben çok sevdim. Siyah olması, yani toz olacak, buna katlanmanız lazım. Ve benim bir kere şu alt tel mi koptu akordun şey olduğu için. Yani gitarı öneririm. Fiyatı da galiba 2100 liraydı. Fiyatı da uygun, gayet güzel yani. Mesela kapasıyla deneyelim. Bunun kapası nerede? Kapa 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 kapa. Kapayı da takalım. Ben kapayı takayım. 2, 3, 4, 5. 5. perdeyi takalım. Ben de size tavsiye 1, 2. Videonun sonunda da şarkı çalacağız. Akorsuz şarkı çalacağız. Evet. Mesela koyduk. Şey gibi, ukulele oldu. Mesela bir şey çalayım size hemen. Çok bilmiyorum da biliyorum diyebilirim. Evet. Evet, güzel. Kabamızı da taktık, denedik, denedik. Abi, bara çok zor ya bak. Bara çok zor işte. Bara basamıyorum. Bara çok zor oluyor. Evet. Biraz daha gitarımızdan bahsedelim. Benim en ama en ama en çok sevdiğim şey bu dönem için şuradaki şu şeyin mavi yerin rengi çok güzel. Ve gitar da yani elinde çok rahat. Hafif akustik gibi, şöyle boydan göstereyim. Çok güzel bir gitar. Yani öneriyorum. Açıklamada linkini bırakırım. Oradan alabilirsiniz. Çok güzel bir gitar. Ben aldığıma çok memnunum. Şimdi gelelim mi şarkı çalmaya. Şimdi gitarınızı alıyorsunuz. İlk başta duruş pozisyonu çok önemli. Allah kırdık. Bu elinizi şu köşeden böyle sarkıtın. Elinizi böyle pena şeklinde, böyle merdiven şeklinde, böyle Kullanabilirsiniz. Şimdi ritme geçersek ritimli bir şarkı çalmayacağım. Akorsuz. Geliyorsunuz şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Yani orta tellerini oraya böyle bütün parmaklarınızı kapatıyorsunuz. 5, 6, 7 fark etmez. Böyle ses çıkmayacak bak. Böyle boğuk ses çıkacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye yapalım. Farklı bir ses çıkıyor. Biz 5'te yapacağız. 5'in oralarda bir yerlerde. Şarkı ritmi söylüyorum. Göstereyim ilk başta. Şu 3 tel 1 yukarıdan 1, 2, 3 bas teller. 3 vuruyorsunuz kapalıyken. Vuralım. Bir dakika. Böyle ses çıkmayacak. Böyle üçüne vurdunuz, alttakileri vurmuyorsunuz. Sonra elinizi hiç bırakmadan alttan bütün telleri çekiyorsunuz. Sonra ya şu böyle şey davul sesi gibi çıkması lazım. Ses geliyor mu bilmiyorum. Ya buraya ya da baş parmağınızla mesela buraya vurursak olmaz. Burası güzel. Yani şimdi ritmi gösteriyorum. 3 bas tel vuruyoruz. Aşağıdan hepsini çekiyoruz. Buraya vuruyoruz ya da buraya. Sonra vurduktan sonra aşağıdan yine bütün telleri çekiyoruz. Eğer sözlere geçeceksek pa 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 bari dari dari sara issa tara ta to ripa ripa pe pa para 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 bere bere pe para o ripa ripa pe pa para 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 bere bere pe para o pa pa bere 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 sara issa tara ta to. Böyle şarkı sözleri bu. Bu ritmi dört dörtlük şarkılarda kullanabilirsiniz. Başka dört dörtlük şarkı tam aklıma gelmiyor da tekrar yapalım. Ba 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 di da di da di sa da isa ba re ta to ri pa ri pa pe pa para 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 pere pere pe para o pi pa pi pa pe pa para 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 pe para o pa pa para para pere pere sa ta ra ta to ri ta ri ta re ta para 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 pa ri pa pe pa para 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 pe para pa pa para para. Abarttım biraz. Şarkı sözleri bu. Bunu deneyebilirsiniz. Mesela şimdi 5 değil de sonlardan çalsak Böyle sesler gelir ama 5'ten çalarsak ba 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 di da di da di. Onu mesela buradan çalalım. Ba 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 di da di da di sa di sa da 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 do. Sesi daha çok çıkıyor. Telleri ama 5'ten ba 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 di da di da di sa da çıkıyor. Videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Açıklamaya linki bırakacağım. Görüşürüz. Gitarı alın.